iki. Çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Hmm, çok güzel yaptırdım. Burada oyuncaklarım var. Çaktığım, çaktırmayın. Kamera alacağım. Evet de bulamıyorum. Yani bulamadık Trendyol'dan. Evet. Maalesef yoktu. Ee, bakın Nika'nın odası böyle, burası Kuromi. Bu ya da benim kuyumum. Sessiz olun arkadaşlar. Bugün anne ve babamıza kışkırtma yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Kışkırtma yapacağız. Hmm, bir de arkadaşlar. Tövbe tövbe. Bir de arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Ee, oda kararında bunların ikisini odalarını aynı yapacağım. Aynı yerde duracak. Yani bir oda boş kalabilir ama oraya da bir oda yapacağım. Merak etmeyin. Bir tane e, çocuk oda, çocuk daha geliyor bize. Neyse, sessiz olalım. Anne ve babamıza kışkırtma yapacağız. Aşağı inelim. İlk başta şurada bir oturmak için geldik. Ee, düşünce şimdi biz düşününce size e, hemen söyleyeceğiz ve düşünüp geliyoruz. Ve arkadaşlar düşündük ama size söylemeyeceğiz. Yapınca görüşürüz. Hemen aşağıya iniyoruz. Annemler hala uyuyor. Hemen şöyle aşağı inelim. Sessiz olun işte. Çok asansör çok ses var. Evet arkadaşlar geldik. Burada istediğimiz gibi konuşabiliriz. Şimdi nerede onlar? Heh, burada. Onlar oruçlular. Biz onlara kahvaltı yapacağız. Onlar oruçlular ve biz onlara onlara yemek yapacağız. O yüzden
Bu ne böyle o sen mi koydun bunu? Düşürdüm.
ve e, yemek yapacağız. O yüzden hemen geçelim. Of, annemlerin en sevdiği yemek neydi? Heh, makarna çok güçlü. Şimdi sen beni fırlatacaksın, tamam mı? Tamam. Vaa! Tamam tamam. Al şunu. Aldım. Şunu da al. Aldım. Şimdi tut beni. Ah. Tuttum. Aferin. Tabaklar ha burada. Anne biz yapmasak mı ya? Korkmaya başladım. Yap şey olmaz. Mm-mm. Sen de kıyım ne korkak çıktın ya. Ya sus, bana korkak demeyi kes ya. Yemeği yapmaya çalış.
Şuradan ışın ışınlar. Tabak çıkar. Anne yangın olacak. Tamam tamam kapattım. Sakin ol. Oo, çok sıcak. Şöyle koyalım. Annemlerin en sevdiği yemek çünkü noodle. Dayanamayacaklar kesin. Hemen şuradan ne yapsak? Heh, içecek yapalım onlara. Bardak alalım. Şunları da şuradan bir çıkartalım. Annem kovmuş. Çıkartmamış hala. Hı. Şimdi onlara bir de um, ne yapsak şunlardan yapalım. Kahve yapacağım. Tamam. Bir şey yapın da. Buna da babamın en sevdiği çilek. Ve içecek koydum. Tamam. Şimdi biz saklanacağız. Onları göreceksiniz. Nereye saklansak? Gelecekler. Biz şuradan izleyeceğiz. Biz bu şöyle çok televizyonun arkasına girmiş gibi düşünün. Anneleri gelir. Of. Çocuklar. Aa, bu ne? <gasps> Hemen yemeliyiz. En sevdiğim. En sevdiğim içecek. Oh, çok lezzetli. Çocuklar nerede? Çocuklar. Aha, siz oruçlu değil miydiniz? Oruçluydu. Orucumuzu bozduk. Kışkırtma. Siz o köpeği elimizden aldınız. İyi oldu size. Pü pü. Çocuklar. Gelin buraya. Hihi. Anneannem var yine. Anneanne. Anneannem mi geldi bir de? Evet, kapıda. Anneannesi gelir. Hihihi. O. <sighs> Dedem de geldi. Çocuklar. Açın lan şu kapıyı. Çocuklarımıza kızmayın. Açın. Olamaz. Çocuklarımıza neden kızıyorsunuz ya? Biz sizi hiç kızmıyorduk. Bayağı şımartmışız demek ki sizi. Anne. Tamam. Sakin olun. Kızmıyoruz. Tamam. Bir şey yapmıyoruz. Gelin torunlarım. Gelin. Gelin bir tane. Bunlar hep bize kızıyorlar. Ne?
Tamam çocuklar, siz asansöre binin. Hayır vallahi yapmıyorum. Yalan nedense. Yalan söylemiyoruz lan. Lan mı? Bak çocuk seni öldürürüm ha. Ben öldür. Lan sen benim çocuğumu al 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 al. Aa, baba yapma. Al al al. Yeter be. Çocuklar sizden ne çekti? Bugün çocuklarımıza biz bakacağız. Siz değil. Duydunuz mu? Tamam anne. Siz bakın. Gel. Of ya. Of. Çocukların gönüllerini alırsak belki gider. Evet olabilir aslında. Çocuklara pasta yapalım. İyi fikir aslında. O zaman hemen yapıp biz geliyoruz. Evet yaptık. Çocuklar anne hadi gelin. Oha! Çok güzel. <gasps> Yeter işte pasta. Aferin işte böyle çocuklarınızla ilgilenin. Şimdi biz gidiyoruz. Kameralar var evde. Taktırdık. Sizi görüyoruz. Oha bir de kamera taktırmışlar ya. Evet. Neyse. Ben bir dokunuş yapıp geliyoruz. Evet. Evet sipariş ettiğimiz kameralar gelmiş arkadaşlar. Ee, şuraya bir tane fotoğraf koyacağım. Pembeyle çektim tamam. Şöyle alalım. Bunu da şöyle koyalım. Evet. Şimdi çocuklar biz kamera taktırdık. Onları kimse göremez. Ha, arkadaşlar görür ama siz göremezsiniz. Küçük olduğunuz için şöyle şu kameramızı şuraya koyalım.
Yani arkadaşlar e, bile görür, siz de görürsünüz gibime geliyor. Neyse şimdi çocuklar, babanız bir yere gidecek. Kim onunla gidecek? Ben. Ben. Ee, sen gel çünkü tek iş götürebiliyorum oraya. Ne bir de gideyim. Tamam o zaman. Ee, o zaman bunları da götüreceğiz. Ailecek gidelim. O zaman gidince orada görüşürüz. Evet geldik gene iş yerime çocuklar. Yeah, ben bu yeri çok özlemişim. Bakalım bakalım. Burada hırsız varmış. Onu biz arayacağız. Eğer hırsız durursanız serbest. Hmm. Hırsız gördün mü kanka? Yok kanka. Hırsızı ben bunu yerleştiriyordum. Dur bakalım. Ee, şimdi ne yapacağız? Hmm, bana bırak tatlım. Şimdi. Ne değişik. Neyse biz para yerleştiriyoruz. Bakayım o görev bende. Senden bitmiş artık. Ne yaptı? Oha lan sustu. Ne kadar konuşuyor ya. Bunlar benim param. Abi sen ne kadar zengin. Ben milyonerim. Ne? Abi sen milyoner misin? Evet. Allah'ım ya. Siz şey ailesi değil misiniz? Toca Life King. Evet. O yüzden biz ne var? Oha abi bir fotoğraf çekebilir miyiz? Sonra sonra canım işim var. Altınlarımı alıyorum şu an gördüğün gibi.
Abi ben bilmiyordum. Heh. Böyle. Şunu da bir paket yaptırırdım da şimdi. Abi bunların anahtarı. Ver bakayım sen şunu bana. O bir kere benim arkadaşımın anahtarı. Bak yine kalmış. Ya bunlardan da çok dışarıda kalıyor. Neden baba? O, O, H, A, A. Neyse bu kadar yeter. Ee, üst kata çıkalım o zaman.
Ben dün çekmedim sana. Pasta verdim eşek bir
Evet geldik. An- anlatmıştım ben dün size. Şöyle şunu kapatalım. Evet böyle bir şey olacak. Mafya babasıyız nasıl olsa. Hadi bakalım geçin içeri. Tamam. Bu arada arkadaşlar dizi şimdi bu kadardı. Ve bay bay.